Merhabalar, Hatice'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere e, fındıklı kurabiye tarifi vereceğim. Çok hızlı bir şekilde anlatacağım. Ta, e, malzemelerimi sayıyorum. iki su bardağı un, bir tane vanilya, bir çay bardağı şeker, bir buçuk su bardağı çekilmiş fındık. Onu da paketini göstereyim. Şu şekilde hazır satılıyor. Ama sizler e, evinizde de fındığınız varsa onu e, rondodan çek, e, geçirebilirsiniz. iki yüz gram yumuşak tereyağı, margarin de olur. İsteyenler margarin kullansın. Ve üzerine koymak için de tüm şeklinde fındık. Şu şekilde açayım. Bu şekilde fındık kullanacağım. Ve tabii pudra şekeri de serpmek için. Bütün malzememiz bu kadar. Hemen yapmaya başlıyorum. Tereyağımı yoğurma kabına aldım. Vanilyamızı katalım. İsteyenler iki vanilya da koyabilir. Şekerimi koyuyorum. Ve karıştırıyorum şimdi hepsini. Şöyle iki üç dakika kadar. Fındık tozumu koyuyorum. Tekrardan karıştıralım. İsteyenler badem de kullanabilir fındık yerine. Bu tarife badem de yakışıyor. Ve unumun hepsini koyuyorum. Güzelce yoğuruyorum. Kabartma tozu yok bu tarifte. Girmiyor. Yoğurdum. Bütün malzeme birbirine geçti. Kıvamı istediğim gibi. Ne yapıyoruz? Bir tane folyo alalım. Kurabiye harcımızı buzdolabında dinlendireceğiz yarım saat kadar. Kapatıyorum. Ve buzdolabına kaldırıyorum. Yarım saat sonra yapmaya başlayabiliriz. Kurabiye hamurumuz yarım saat buzdolabında dinlendikten sonra çıkartalım. Fırınımı da açtım. yüz doksan derecede alt üst ayarda ısınıyor. Direkt ısınan fırına koymamız lazım. Fırın tepsime de yağlı kağıdımı koydum. Hazır.
Şu şekilde alıyoruz. Küçük parçalar. Elimizle yuvarlayalım. Tepsimize koyalım. Ve bir tane fındığımızdan şu şekilde ortasına koyalım. Şöyle çok e, büyük, yani e, şişman olmayacak. Biraz yayvan olsun. Şöyle elinizle biraz yassılaştırın. Fındığımızı da içine batırın. Tam bir tepsi çıktı. Bu şekilde fırınımda ısındı. Götürüyorum, fırına koyacağım ve altı üstü hafif pembeleşene kadar fırında tutacağım. Yaklaşık yirmi, on beş yirmi dakika sürer. Çok fazla böyle kızartmayın. yirmi dakikadır kurabiyelerim fırında. Bakıyorum ne durumdalar. Gayet iyi olmuşlar. Yeterli. Şimdi soğuması için bir kenarda bekleteceğim. Kurabiyelerim soğudu. Bu şekilde. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. İstemeyenler serpmesin. Mutlaka deneyin, harika oluyor. Ağızda dağılıyor böyle ısırdığınız zaman. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.